Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, mağara arasında bakalım nasıl performans çıkarabiliyoruz. Bu arada arkadaşlar bir günde 4 abone arttık. Onun için size çok teşekkür ediyorum. 59 abone olduk. Hemen arkadaşlar biz başlayalım. Arkadaşlar 60 abone özel video yayınlanır mı bilmiyorum. Yani her abonem arttığı zaman video yayınlıyorum zaten. <laughs> Bundan dolayı yayınlı ama o kadar abartmayayım diye 60 abone özel yayınlama ihtimalim çok az. Hemen arkadaşlar. Bak. Sprout bak, sana bir vururum ölürsün. Sprout bak. Bir değerse sana mermim. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hop. Bu arada arkadaşlar çok az, 8 dakika falan oynarım ben bu oyunu. Çünkü arkadaşlar şarjım az. 16. Hop. Allah, vuramadım be, vuramadım. 12 King. Hop. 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 Kaçtım. Şuna da vur. Vur. Ah, vurdum. Vurdum. Vur. İşte bu. Tıknaz Daryl'la güzel bir şey sergiledik. One King. Aferin. Arada arkadaşlar Piper 510'a kadar bu videoyu çekmeyi düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar 60 abone özel ne yayınlayayım? Onu yorumlara yazmayı unutmayın. Neyse hemen devam edelim. Ya şurayı dalmayayım çünkü burada Bull, El Primo falan full var. O yüzden hiç sevmiyorum. Aa! Hayır. Tamam tamam. Abi öldür ya. Üf, öldür. Arkadaşlar 500'e kadar kasmayacağım bu videoyla ya.
Kasmayabilirim. Zaten 500'e kadar. Zaten en az 3 maç yaparım ya. Tam 500'de olmaz ya Piper. Güzel gözükmüyor tam 500'de. Hemen. Hadi hop hop hop. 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 Aldım onu. Ah tamam, öldür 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 tamam. Poco ama sen de neden onlara dalıyorsun ya? Poco. Poco niye dalıyorsun? Poco neden? Dalıyorsun bir de şey yapıyorsun ya. Üf, neyse arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık sesimi yükseltmiş olabilirim, özür dilerim. Yani. Ne yapalım? Kupa düşüyoruz ama ya. Ne yapalım ya? Eksi 5 yedik. İyi mi? Neyse hemen şuradan bir sık. Hop. Ay Primo sana gez orada ya. Vallahi bana çıkarlar. Bu ortada gezmeyi hiç sevmem Piper'la. Aa 200 2000 ne ya? 2000 bizi yormaz. Canımı doldurayım da öyle sıkayım. Hop hop hop. Allah. Hop. Hop. 3 takım kalmış ha, güzel. Güzeldir. Ah! Öldüm. Ah öldüm. <laughs> Ay! Uf! Bak El Primo'yu kovalıyor, benden kaçıyor. <laughs> Bu ne biçim iştir ya? El Primo'yu kovalıyor, benden kaçıyor. Tabii benden herkes korkup kaçar. <laughs> Hadi güzel ver. Bibi güzel güzel. Bibi verdi güzel. Oo bir de Türk ha. Bibi de Türk. Yani Bediran.
Abi vallahi seninle hiç uğraşamam. Hemen. Tamam, şimdi bittiniz o kule. Şimdi bittiniz oğlum. Şimdi. Şimdi. Sık. Ya Bediran ne yapıyorsun? AFK kaldı sanırım. Kaç. Kaç. Onu alma, kaç. Ya ben o prank'i göstereceğim. Oo, şeyi de bir level'mış ha Bibi. Ama düşmanın Bibi'si işte 4200 can ya, bir level diyor. Ah! Oy. Ah, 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 hayır, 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 hayır. Of. Bu arada arkadaşlar canlı yayın nasıl çekiliyor onu yorumlara yazmayı unutmayın. Ha ben kalamadım. Vallahi ben kalamadım. Hadi vur ya, bir 2000'i vur ya. Neyse arkadaşlar son maç, ondan sonra videonun sonuna geliriz. Son maç. 10 dakika olsun bari. Yani 10 dakika olsun. Birinci olursak da hiç gaza gelmem. Arkadaşlar şu videoda oynayamıyorum ya. Piper genelde şu videoda oynayamıyorum. Heh. Daha nasıl sıkabilirdim ki zaten. Hop. Hop. Hayır. Of. 1800 vurdum. Hop. Vuramadım. Neyse. Yollama bak. Hop. Aferin ama Rosa. Sen kaç yüksün, o kaç yük. Sen nesin, o ne?
Aa, öldüm. Ulti basacaktım. Kaç Rosa sen. Kaç, canını kurtar. Ya bu ne ya? Gerçekten ama videoda oynayamıyorum ya. Vallahi videoda oynayamıyorum ya. Neyse arkadaşlar, bunu sonra daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada kulübümüz böyle, katılmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle kişiler var. Katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım ne yükseltecekmiş. Rosa. Rosa'yı yükseltmeyelim. En çok sevdiğim karakter tabii ki de Leon. Herkesin bildiği gibi. Neyse arkadaşlar. Hadi. Bay bay.